Ben nereyim? Faydası yok bir şeyim. Param parça bir haldeyim. Tutmaz oldu ellerim. Yüreğimde bir acı. Tadım tuzum kalmadı. Ne yaptın bana söyle. Durduramam bu feryadı. Olmaz çok güzel Bir dakikan Ömre bedel Kokun sarmış Dört yanımı Dayanmak çok zor Hadi gel Seninle olmaz çok güzel Bir dakikan Ömre bedel Kokun sarmış Dört yanımı Dayanmak çok zor ben dün gece rüyamda Seni gördüm bir anda Sevişiyordu karda Kurduğumuz yuvada Al beni kollarına Bırakma kurda kuşa Seviyorum seni anlar ben dün gezen yolda seni gördüm bir anda pembe bir yıldız karda kuruduğum cüvata al beni kollarına bırakma kuruda kuşa biliyorum.